Herkesin bilip aslında ne kadar önemli bir köprü olduğunun farkında olmayanlar günü geldiğinde pişmanlığın fayda etmeyeceklerini maalesef anlayacaklar. Fakat anladıklarında iş işten geçmiş olacak. Peki siz Sırat Köprüsü'nden geçebilecek misiniz? İşte Sırat Köprüsü'nden geçerken uğrayacağımız o yedi önemli durak. Mahşerde muhakeme ve muhasebe işlerinden sonra cehennemin üzerinde bir köprü kurulur ve Allahu Teala şefaate izin verir. Bütün insanların cehennem üzerinde kurulmuş olan köprüden geçecekleri bildirilmiştir. Bunlardan takva sahipleri, Allah'a itaat eden kimseler, dünyadayken yaptıkları işlerin güzelliğine ve değerine bağlı olacak bir hızla oradan geçip cennete gidecekler. İsyankar olanlar ise dizüstü çöktürülüp cehenneme yuvarlandırılacaklardır. Aralarından iman etmeyenler ebedi olarak orada kalacaklarken zerre kadar imanı olan günahkarlar ise kendi suçlarının cezasını çektikten sonra veya çok merhametli olan Allahu Teala'nın lütfuyla bir gün oradan kurtulup cennete gideceklerdir. Cennete doğru yol alanlar melekler tarafından karşılanır. Rablerine karşı gelmekten sakınan takva sahipleri ise bölük bölük cennete gönderilirler. Nihayet oraya varıp da kapılar açılınca cennet bekçileri, "Selam olsun sizlere, ne mutlu size, haydi ebediyen kalmak üzere giriniz oraya" derler. Melekler onları işte size vaat olunan gün bugündür diye karşılarlar. Cehennemin üstüne kurulan bu köprünün adı Sırat'tır. Sırat, kıldan ince, kılıçtan keskindir. Üstünde yedi durak vardır ve her durakta melekler beklemektedir. Birinci durakta imanı sorarlar. İkinci durakta beş vakit namazı sorarlar. Üçüncü durakta zekatı. Dördüncü durakta Ramazan orucunu. Beşinci durakta haccı. Altıncı durakta kul hakkını, ana baba hakkını, akrabanın gözetilip gözetilmediğini sorarlar. Bu kul hakkı meselesi çok önemlidir. Hatta öyledir ki kullar cennetin kapısına kadar geldiklerinde bir nida gelir. İğnenin ucu kadar birbirinizde hakkınız, alacağınız olursa açmam kapıyı. Yedinci durakta ise gusülden sorarlar. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle anlatmıştır. Sırattan ilk geçenleriniz şimşek süratiyle geçerler. Sonra rüzgar gibi. Bir kısmı koşan at gibi. Bir kısmı koşarak. Bir kısmı yürüyerek. Bir kısmı emekleyerek ve bir kısmı da sürünerek geçer.
Onları bu şekilde amelleri geçirir. Bu esnada sizin peygamberiniz de sıratın başında durur ve devamlı olarak "Ya Rabbi selamet ver, selamet ver" der. İnsanları yaptıkları kendilerini sırattan geçiremez hale gelinceye kadar bu durum böyle devam eder. Hatta bir kişi gelir, yürümeye güç yetiremez de sürünerek gitmeye çalışır. Bir hadisi şerifte şöyle anlatılmıştır. Sıratın iki tarafında asılı çengeller vardır. Bunlar emrolduklarında insanları yakalamakla vazifelidir. İnsanların bir kısmı bu çengeller tarafından tırmalanmış ve yaralanmış vaziyette kurtulur. Bir kısmı da cehenneme atılıverir. Cehennem ateşi müminler üstünden geçerken şöyle der. Ey mümin, üstümden çabuk geç. Senin nurun ateşimi söndürüyor. Hazreti Ayşe radıyallahu anh şöyle nakletmiştir. Bir defasında cehennemi hatırlayıp ağladım. Resulullah Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem beni bu vaziyette görünce Ayşe neyin var diye sordu. Cehennemi hatırladım da ağladım. Siz peygamberler kıyamet günü aile fertlerinizi hatırlar mısınız dedim. Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam şöyle karşılık verdi. Üç yer vardır ki oralarda kimse kimseyi düşünmez. Mizanda ameller tartılırken terazinin hafif mi yoksa ağır mı geldiğini öğrenmeden. Alın kitabımı okuyun deyinceye kadar amel defterlerinin sağından mı, solundan mı, arkasından mı verileceğini bilmeden. Ve bir de cehennemin üstüne sırat köprüsü kurulduğunda kişi bu kancalardan kurtulup kurtulmayacağını öğrenmedikçe kimseyi düşünmez. İşlenen her günah sırat köprüsünün üzerine asılan bir kanca ve çengeldir. Onlar oradayken sıratı geçmek ya çok zor veya imkansızdır. Artık dileyen kancaları çoğaltsın, dileyen de tevbe istiğfar ile oradan çıksın.